Evet arkadaşlar, müziğimiz buraya kadardı. Şimdi de eğimimiz konuşsun. Haydi oğlum benim. Haydi lan. Ne olur lan silah çıksın artık. Ne olur lan, yalvarırım lan. Allah. Aha silah buldum. Vallahi silah var. Yem. Ay he. Oyunu da kaldıramadı. Ne oldu? Sesi duydu. Ses size geldi mi? Arkadaşlar silah bulunca böyle oluyor. Oyunda inanamadı silah bulduğuma. Aa! <laughs> Geldi değil mi? Ne oldu oğlum? Öyle bir şey mi var bu oyunda? Oh shit. Ah! Aa, ben orada kapı olduğunu bilmiyorum ki ama ben orayı duvar sanıyorum. Şunun gibi duvar sandım orayı ya. Anleki diyelim hocam. Neredeyiz? Yo, Yasnaya. Yasnaya Polyana. Yasnaya. Ya daha çok kill alırdım da anleki oldu diyelim. O ne oldu? Oyunu kaldıramadım. İçinde patladı galiba oyunun ben silah bulunca. Yalnız nasıl spray transferring ha? You know what it, you know what I mean? Şu çantayı da değiştirmedik ya, gerçekten inanılmaz bir detayım. Unutuyorum ama yaşlandım, ne yapayım. Aha, o dil altı hapımı getirsenize ya benim. Tak! A K. Tak! Aslında A K değil de U M P almak lazım galiba. U M P yakında daha iyi. Zaten uzak mesafeye M dört yapıştırıyoruz. Yakın mesafede de U M P ile gömsek. Oy he? Oy ha. Hoş bir detay değil. Kaşım kaşındı. Kaşım kaşıdım. Tak! Oo, işte bu kadar. Oğlum profesyonelim lan ben bu oyunda. Aa, ben işaretlemedim ama kendisi işaretliyor öyle şey. Kendi mi işaretliyor öldürünce lan artık? Nereye sıkıyordun? Hayır, onun ayarı var. Kontrollerden atla tırman açacaksın. Kontrollerden zıplamayla tırmanmanın sem... Ha ha ha. Anladım.
Marked a location.
Aa. Ben Mark tabii ben yan koltuğa geçmek için F tuşu denedim de. Bu Steam değil ki. Steam babucu olsaydı öyle olmazdı. Şu an ölüydü bu adam Steam babucu olsaydı. Dead man walking. Hey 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 dit. Bunlar iki mi lan? O sağdaki sola geçmiş olabilir mi? Hiç sanmıyorum. Ama geçmiş de olabilir ya.
E. Aha yo yo yo. He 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 he. He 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 he. Oha, kaç kişisiniz lan? Ya duvarın arkasından mı geçiliyormuş oradan öyle? Ben açıkta kalacak push sandım. Bugün push diyesim var. Bu bir headshot olsun. Tık tık. Onlar bana rushlayamaz. Ben de onlara ben onlara rushlarım ya. <sighs> Ben onlara rushlarım bak. Elim ayağım kaşınıyor. Ee? Üç kişiler sanırsam bu arada. Bir tanesi evde, bir tanesi solda, bir tanesi sağda olmalı. Bu fight bitmez böyle. Üç kişinin üstüne bu kadar açıktan rushlayamayacağıma göre arabama binebiliyor muyum? Evet. Allah Allah. Bak bak pike bakar mısın çocuğun ya? Maymun pik yapıyor. Yedin, ne olacak şimdi? Yedin mi naneyi? Taşın arkasında yedim mermiyi de ya. O iki saat pikliyorum. Piklemiyor. Taşın arkasına geçince al işte, ne yapıyor bu? Ha, bomba atacak. Ne olur. Ya ben atarsam ne olacak? Aa! Ben düşer diye bıraktım biliyor musun spreyi? Devam etmeliymiş. Ya soldaki ağaç taşı öyle bir coverlıyor ki önümdeki bahçe duvarını. Soldan pikleyip vuramıyorum o adamı. Yoksa vururum. Kafasını gösteriyor sadece bir de. Aha sıçtık. Arkadaşlar galiba burası sıçtığımız yere tekabül ediyor.
Hadi onu beni yakacak mı? Yakmadı. Yani dedim rushlayamazlar, mümkün değil. Hasar bile vuramadılar. Rushlatmam. Rushlatmam. Yani rushlat anne. Oo. Yayınımız buraya kadar arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bayağı dikkat edin kendinize. Hoşça kalın. Hık. Aa biri de burada. Aa ulan aşağısı da dolu ya. Şurada adam var. Ne oldum? Ne oldum? Jayce. Aha vallahi Jayce oldum. Aha sağdan da geliyor. Bu ne oğlum? Ya abi kaç kişi beni dövüyor burada? Niye öyle oldu? Yine ben hep arada kalıyorum. Lanet olsun dostum. Ya ben oradan bir de uzakta mıyım? Neyse şuna gidelim. Niye beni dövüyorlar araya alıp sürekli ya? Teke tek gelemiyorlar işte. Yürekleri yetmez. Yürekleri chat. Biz buradan oraya gidebilir miyiz peki? Çok uzak ya. Ama gidelim. Oo, ne oldu şimdi öyle? Ne bileyim? Jayce. Jayce. Caitlyn olmasın. Heh. Selamun aleyküm. Seri... Aa, bomba attı lan birisi az önce. Nasıl bomba atabiliyor? Bomba atan çar mı var? Bombayı kim attı lan? Jinx mi atıyor acaba? O ne oğlum? Aldım da. Ya. E, sık sık. Ya bu. Oo, nefret ettim ya. Dün de bak böyle Jinx'in şeyini basamamıştık. Basmamıştı. Ateş etmemişti. Yine aynısı oldu. Ateş etmedi Çar. Niye ateş etmedi ya? Neyse bir tane Caitlyn'i ayıkladım o aradan. Ee, başka da tamam, ondan sonra da normal oyun artık. İyi, dokuz kill yaptık. yirmiyi görür müyüz bilmiyorum. Görürüz herhalde ya. Dur bakayım. üç level kaskların korkulu rüyası olmak istiyorum. yirmi dokuz kişi kaldı oyunda. yirmi sekiz, yedi, altı, beş, dört. Hocam çok kötü bir rush yapıyorum şu an. Farkında mısınız chat?
Leş gibi bir rush yapıyorum şu an. Ölme ama tamam. Yo yo ölürsün falan ama. Ölürsün bana kill yazarlar lan. Dur yapma. Hayır hayır. Hey, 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 hey. Uf. Ulan ne bomba attım be. Bunun içindeler ha bence. Sevgi. Az önce Caitlyn'le bu kill aldı. Aha. O neydi? Bir şey parladı. O ölü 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 parlaması mıydı? Sanki biri bana bir şey attı sandım. Bir anda refleks olarak mouse'u çevirdim. Fark ettiniz mi? Gerildim de yani bir yandan. Uy ha. Bunun altında neler saklı acaba? Bunu at, bunu at, bunu al. Şöyle tak. altı x'i tak lan. Tamam. Kar yok mu? O kadar scope şu büyük şeyler koymuş yok. Bak hala şeye basıyorum. Aa ben onu tıkla yapayım. Anladım şimdi o. Bir ayar vardı anlamamıştım. Şu an anladım ne olduğunu. Anladım. Ya da böyle de olur ya. Fark etmez, iki de olur. Aa! <clears throat> İyiyim. İyiyim iyiyim, hiç sıkıntı yok. Şuraya bir kalkan koymam lazım sadece. Tamam iyiyim. Vallahi sıkıntı yok. İyiyim lan. Hey hey hey. Şimdi bir şey diyeceğim. Kar niye çıkmıyor bu adamlardan ya? altı x'imizin sensi nasıl güzel. Şu map'le konsol şey e, mouse tuşuna da alışırsam süper olacak şu tuş ayarlarım da. Bu çok mu az olmuş ya? Sanki bir tık. Bir tık. Bir tik bak. Bir. Bu kadar. Of harika. E siz geleceksiniz. Akşama geleceğim. Akşama geleceğim. Aa çok zıpladım. Eee. Ya bak oğlum bak. Kar olsa tokatlayacağım seni ama. Ha headshot. Turpağa sıktım turpağa.
Hey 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 hey. What the fuck is this shit dude? Bu neydi şimdi? Ne oluyor lan orada? Şaka şaka. <laughs> Ölürüm ki. Burada kar var mı? Yok. Ben şunu almak istiyorum. Nasıl alacağım? Şöyle yapsam. Tak. Aldım mı? Aldım. Aa, o evde dolu lan. E yine mi çıkmadınız siz? Çık güzelim. O bombayı kim attı ya? Çık ortaya çık. Hadi lan ne olur lan çıkın lan. Çıkıl o hadi lan. Bak. Ben A V M çağıramıyorum. doksan diyor. Aa, gru Aa, ben aa M yirmi dört çağırabilirim ama. Hiçbir boka yaramayacak, çağırdık ama. Bir bok yedik böyle ama. M yirmi dört var lan. A V M'yi kim kaybetmiş biz bulalım. Boş ver A V M'yi. Gerek yok. Bak ya sürekli şu map'i açıyorsam şunu kapatmak için anlayın ki yanlış basıyorum. Zaten anlıyorsunuzdur. Aha kilitlendi, hareket etmiyor. Ediyor ama çok. Ya bu hassasiyetlerim niye böyle benim ya? Oh shit dit. Ya zıpla artık. Oğlum ne yaptım lan? Ben ilk adam öldü sandım. Ölmemiş. Kalbimizde yaşıyor. Üf. İlk adam nasıl ölmez ya? Oğlum çok korktum lan ilk adamın ölmediğini anladığımda ilk ikinciye döndükten sonra. Üf. Groza var birinde. Aynen kill aldı. Uf beni gerdi ya. O ilk ikinciye dönüşüm esnasında fark etti. Dönüş döndüm, aim koyduğum anda anladım ilk adamın ölmediğini. O bir beni korkuttu. Beni çok korkuttu. <laughs> Ya, yeter artık. Bize kalkan lazım ya bol bol. Bol kalkanlı. Kalkan kalkan. Kalkan iyidir hocam. Tak kalkan. E güzel yelek geldi. Kalkan var. Abi şu kalkanlardan fazla almak istiyorum. Nasıl yapacağım ki onu? Aha yaptım. Atıyorum yerden başka bir şeyler ya.
Ee, alırım ya. Alamadım. O zaman bir tane bırak. Fedai. Fedai kalkanı. Fedai. Kaç tane var? dört. Yani yetebilir gibi belki inşallah, amin galiba. Sanırım. Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Aha, Mustafa'yı gondiklediler. Mustafa'nın grozası vardı. Lan dört. Ne? Ne? Gazda mısın? Ya sen ne kadar salak bir oyuncusun ya. Ölmek için beni öldürdü ya. Beni öldürmek için öldü daha doğrusu. Ne kadar salak bir oyuncusun sen ya. Adam beni öldürmek için ölüyor abi. Niye böyle insanlar bana denk geliyor ya? Ne kadar güzel oynamışız, yok etmişiz. Ya yüz kişi giriyor, en salağa denk geliyor bize de.